Arkadaşlar iyi hafta sonları, ben Teoman Erdem. Günlük kripto analizine birlikteyiz. Dün Bitcoin ile ilgili güncelleme attığımda Bitcoin arkadaşlar buralardaydı. İndikatörümüzün sel yaktığı alanın içerisinde hareket ediyor. Şu anda 84.695 Tenka'nın altında. Bitcoin'de arkadaşlar bakın saatlik dilimde bakıyorum ki kısa zaman dilimde, yani hafta sonu ne olacak diye. Burada arkadaşlar buluta yaklaştığını görüyoruz. Bu tarz düşüşler sonrası arkadaşlar buluta yaklaşım normal bir durumdur. Val seviyesi ve Kijun olduğu 83.409 doların altına gelebilir. Genelde bu aralıkta seyreder ama buranın biraz altına sarkabilir. Yani 82.000'lere doğru tekrar bir hareket yapabilir. Bu aralar bu şekilde bir aralıkta seyrettiğini göreceğiz. Burada 82.000 altlarına sarkabilir tekrardan bu şekilde. Yani 80.600'deki bu hareket arkadaşlar gördüğünüz gibi hafta sonunun öncesinde gerçekleştiği için zayıf bir alım gerçekleşti. Bitcoin'in tekrardan böyle bir 78.000'e inmesi söz konusu önümüzdeki günlerde. 78.000'den bir güçlü destek alıp yukarılara 90'lara doğru gittiğini görürse insanlar o zaman almaya başlıyor. İnsan psikolojisi böyle bir şey arkadaşlar. Düşerken almak gerektiği halde insanlar çıkarken alıyorlar. ETF'lere giriş yapanlar yukarı giderken alım yaptılar, düşerken de sattılar zararına. Yani her yerde insan psikolojisi böyle çalışıyor. Dolayısıyla trade'de en önemli şey psikolojiyi yönetmektir. Bu hafta eğitimler hazırlamaya başlayacağım. Eğitimin en önemli modülü bence teknik analiz dışında trade psikolojisi nasıl yönetilir? Nerelerde hangi işlem yapılır? Yani çıkarken ne yapmak gerekiyor? Düşerken ne yapmak gerekiyor? İnsanların hangi hareketleri yapıyor da yapmıyor onları anlatmak lazım. Kısa vadede Bitcoin arkadaşlar 86.350 seviyelerine kadar belki gelebilir ama aşağılarda 83.000 82.000 arasında seyredecek. Günlüğe baktığımızda arkadaşlar burada 80.600 seviyelerine kadar düşmüştü. 74.000'den gelen bir Fibonacci'yi görüyoruz zaten. Kritik seviye 78.000 seviyesi, yani şuradaki destek seviyesi. Önümüzdeki hafta biraz pozitif geçeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla önce 90.000, daha sonra aşılması gereken seviye 94.000. Buralarda oyalandıktan sonra en kritik seviyemiz 98.000 arkadaşlar ki buluta doğru da yaklaşmış olacağız. RSI seviyemiz de şu an 22'de inanılmaz derecede dipte. Bu kadar dipte olması zaten önümüzdeki hafta içerisinde hareketin yukarı doğru olacağını gösteriyor. Özellikle pazar manipülasyonu birlikte asıl hareketi bekliyorum. Yani yarın içerisinde bir yeşil mumla önce 86.000 üstüne attığını, daha sonra 90.000 91.000 seviyelerine kadar geldiğini görebiliriz bir yeşil mumla. Burada kritik seviye arkadaşlar hafta içinde 94.000 olacak. Dolayısıyla 94.000'e doğru bir hareket, tekrar 91.000'e geri çekilme ve en önemli kritik yer ise 98.000 direnci. 98.000 seviyesini ben kolay kolay geçileceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla burada gelebilecek olumsuz haberlerle tekrardan aşağılara doğru böyle 78.000 liraya kadar bir düşüş görebiliriz. Dolayısıyla insanlar tamam artık Bitcoin bitti, bunun maksimum değeri 98.000'miş diyebilir. ETF şirketlerinin ve balinaların ve bazı borsaların arkadaşlar ben 98.000 seviyesinde çok ciddi satışlarla fiyatı tekrardan aşağı çekeceğini tahmin ediyorum. Dolayısıyla 78.000'leri de görebiliriz. Yani 80.600 tam dip olmayabilir arkadaşlar. Burada 78.000 liraya kadar tekrardan böyle aşağı doğru geri çekilme ya da tekrardan bu 80.600 seviyesine doğru Bir ikili dip formasyonu oluşturup burada artık arkadaşlar böyle konsolidasyon hareketi yapıp aralık ortasında daha sonra tekrardan böyle kademe kademe Bitcoin'in böyle 130 bin lira doğru gideceğini ben tahmin ediyorum. Tether dominansı arkadaşlar dün 6.75 seviyelerine kadar çıktı. Şu anda 6.45 seviyelerinde, artık mavi bölgenin de üstünde. Tether dominansının artık düşmesi gerekiyor. Yani 6.75 gelmesine rağmen pek çok altcoin iğnesini dolduramadı ya da çok büyük crashler görmedi. Dolayısıyla aslında Tether dominanstaki artışın büyük sebebi Bitcoin ve Ethereum satışlarından geldi. Yani altcoin'ler çok az bir kısmını tetiklemiş diyebiliriz. Şu an 6.45 seviyelerinde. Ben yarın itibariyle bunun böyle 6.25'lere doğru ineceğini düşünüyorum. Daha sonra arkadaşlar burada 6.14'ler önemli. Yani şu 6.14'e gelmedi. Bu 6.14'e geldiğinde tekrardan bir reaksiyon verebilir hafif yukarı doğru. Burada hızlı bir kırılımla arkadaşlar aşağısı 5.78 golden seviyesine kadar gelecektir. Buralarda dediğim gibi biraz akümülasyon olacaktır 5.66 seviyelerinde. Bakın hala bulut günlükte pozitif. Bu buluta temas sonrasında buralarda arkadaşlar tekrardan yukarı doğru şu gördüğümüz 6.14'e temas edip açıkçası golden'dan dönüp düşüş trend onayını alıp ben artık burada 4.20'lerin altına geleceğini düşünüyorum. Dikkat ettiyseniz POC ve VAL seviyesi artık 4.20-4.30, VAH'ın da üstündeyiz. Yani önce VAH'a gelecektir. Daha sonra düşüş onayını alıp VAH'tan VAL seviyesine daha da aşağılara 3.80'lere doğru gelecektir. Bu da artık o altcoin boğası dediğimiz boğayı bir yerde tetikleyecektir. Şimdi arkadaşlar Ethereum'a baktığımızda Ethereum'da ne demiştim ben? Kanaldaki short videosunda da var. 2750'ye kadar düşer demiştim. Gördüğünüz gibi şu anda da 2756 seviyelerinde. Yani teknik analiz aslında bize bunu gösterdi. Aslında buralar dip arkadaşlar. Yani 2619'da gördü. Buralar dip. Teometrik model versiyon 3 indikatörü nokta atışı çok güzel bir şekilde çalıştı. Burada arkadaşlar indikatörün aldığı yer gördüğünüz gibi 1300 dolar seviyesinden başlıyor. 4957 ATH'a kadar bir Fibonacci çizgisi çekmiş durumda. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar şuradaki sarı ve yeşil çizgi POC ve VAL seviyesi. VAH seviyesi 4287'de. Bunlar ise 2500-2350 seviyelerinde. Yani aslında önemli olan şey arkadaşlar POC'dir. Yani POC'ye doğru fiyat mıknatıs şeklinde gelir. Bakın buradan POC'den alıyor gücü. VAH'ın da üstüne atıyor. Mavi bölge fluid resmi sonun üstüne geliyor ve tekrardan POC'ye doğru hareket ediyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla arkadaşlar bu fiyat 2750'ye kadar gelmişse bir 250 dolarlık düşüşle POC seviyesine, hatta VAL seviyesine uğraması çok mümkündür. O yüzden ben önümüzdeki günlerde burada önce 2937'leri daha sonra 3170'leri göreceğimizi düşünüyorum. Belki arkadaşlar 3397'leri görebiliriz ama buralar kesin değil. Bakın buradan ya da buradan bilmiyoruz tam olarak nereden dönecek. Ama buradan arkadaşlar tekrardan POC'ye uğrayacağımızı, belki gelmişken iğne ile VAL seviyesine de uğrayacağımızı Görebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar ben 3170'e bakacağım. Eğer burada bir direnç görürse bazen direnç 2937'ye gelebilir. Burada bir direnç görmeden aşağı indiğini görürsek satmak gerekiyor. Ben elimdekileri 3170'e göre bakacağım. Eğer devam ederse 3370'te 3397'de satmayı düşünüyorum. Daha sonra buradan tekrardan aşağı POC 2500'lere doğru uğraması. Bakın burada Deep Retracement sonunda 6 2527. Büyük çoğunlukla ben buralara tekrardan Ethereum'un geleceğini düşünüyorum. Buraya geldikten sonra Vala belki iğne atar, belki iğne atmayabilir. Ama belki Val'ın da altına sarkabilir. Bilmiyoruz o kısmı. Ama ben POC'nin mutlaka uğranacağını düşünüyorum. Artık Aralık ortasından sonra buradaki buluta 3457'lere, daha sonra buradan 3800'e deyip yukarıya doğru arkadaşlar artık 5000-6000 dolar seviyesine doğru Ethereum'un hızlı bir şekilde hareket edeceğini düşünüyorum. Ama tabi burada bir akümülasyon süreci oluşacaktır. Yani aralığın 20'sinden sonra belki hareketin çok keskin bir şekilde yukarı gittiğini görebileceğiz. Dolayısıyla en iyi alım yerinde almak en önemlisidir. Ripple'a baktığımız arkadaşlar bakın Ripple dün işaretlediğim kutuya kadar iğne atmış. 1.82'ye kadar iğne atmış. Gördüğünüz gibi tam beklediğim kutuya enteresandır. Milimetrik bir iğne atmış. Ripple şu an 1.94'te. Ripple'ın da tekrardan arkadaşlar buradan böyle 2.08'lere geldiğini, hatta 2.12'lere geldiğini görebiliriz. Buradan Ripple'ın ben tekrardan böyle 1.70'lere, 1.46'lara bir iğne dahi atabileceğini düşünüyorum. Solana'ya baktığımız arkadaşlar bakın Solana da enteresan bir şekilde tam çizdiğim kutuya iğne atmış. Yani milimetrik çizmişiz sanki. Solana'da demiştim ki ben 120 ile 100 arasında alım yaparım demiştim. Yine Solana'da arkadaşlar önümüzdeki günlerde biraz yukarı hareket, belki 132'ler ve 145'lere doğru bir hareket, tekrardan buralara bir düşüş görebiliriz. Bakın AVAX'ta çizdiğim yerin biraz altına gelmiş, hatta tam val seviyesinde altına sarkmış. 12,5 dolar seviyesine kadar dün düştü AVAX. Şu an 13.27 seviyelerinde. AVAX'ı buradan artık böyle 15 seviyelerine kadar görebiliriz. Daha sonra tekrardan buralara 11-19 dolar seviyelerine inebilir. Buralara inerse güzel. Ha, buralarda iyi bir alım yeri mi? Bence buralarda iyi bir alım yeri. Zaten iğnesinin büyük çoğunu doldurmuş. Vala'da uğramış durumda. Dolayısıyla 15.94 POC seviyesine kısa zamanda uğraması söz konusu. Tekrardan burada bir hareket, bir manipülasyon olursa 10 dolarlara kadar düşüp buradan asıl boğa koşusunu başlayabilir. Tabii ben buradan AVAX'ın 40 dolar hatta 50 dolarlara kadar tekrar yükseleceğini düşünüyorum. Manta sorulmuş arkadaşlar. Bakın Manta yatayda konsolide oluyor. Yani yukarılara kadar 1.15'lere kadar düşmüştü. Büyük bir düşüşle tekrardan 1.11'lere geldi. Val seviyesi sanki ona bir ortalama yapmış gibi hareket ediyor Manta'da. Manta'da arkadaşlar 0,11'lere kadar yükselebilir. Belki 0.12'ler gelebilir. Çok zayıf bir ihtimalde olsa. Burada bulutun altında arkadaşlar Manta iğnesinin bir kısmını doldurmuş ama tekrardan burada 0,07'lere kadar düşebilir. Burada dikkatli olmak gerekiyor. Ama Manta uzun vadede burada 0,26'lara kadar gidebilir. Pixel, ALT bunlardan biraz aslında uzak durmak gerekiyor. Bu Pixel delist edilebilir arkadaşlar. Neden delist edilebilir? Bakın Pixel'in geldiği yere bakın. Pixel arkadaşlar 1 dolarlardan 0,01 dolara düşmüş durumda. Yani buradan 100x yapsa çıktığı yere gelemiyor. İşte bunlar BNB'nin yükselmesini sağlayan Çöpün çöpü dediğimiz altcoin'ler artık kırmızı bölgenin de altında, hacim de düşmüş. Yani delist bile olabilir arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Dolayısıyla arkadaşlar burada pikseli tekrardan böyle 0,08'lere, 0,07'lere, yani bu iğnenin bile altına görebiliriz. Ama kısa vadede 0,16'ları görebiliriz. Peki piksel nereye gidebilir? Böyle pump dump'lar yaparak arkadaşlar bir anda 0,04'e gidebilir. Yani bu altcoin sizi daha da aşağı çekebilir. Ama sürpriz at olsun istiyorsanız bilmiyorum. O sizin riskiniz. Buradan 4x de yapabilir bir anda. Benzer şekilde arkadaşlar ALT de öyle. Bakın düşüş yerine bakın. 0,69'dan 0,01'e düşmüş. Yani inanılmaz bir düşüş var burada. Yine 70 kat falan yükselmesi gerekiyor. Çok ciddi bir düşüş var. Bakın o da aynı şekilde piksel gibi davranıyor. Dolayısıyla piksel gibi bu da 0,01'lere düşebilir. Yukarıda da 0,02, 0,03'lere bir anda böyle şuradaki gibi sıçramalar yapabilir. Şurup diye okunuyor sanırım arkadaşlar bu altcoin. Bakın burada break of structure vermiş. Ben aşağı doğru yapı kırılımını verdim, düşüyorum demiş ve hala da düşüyor. Bu bir yeni altcoin arkadaşlar. Bu tarz altcoin'lerden sürekli söylüyorum, uzak durmanız gerekiyor. Bakın bunların Fibonacci seviyeleri bile oluşmuyor. Çok tehlikeli altcoin'ler. Bunların böyle 0,28'den 0,02'lere kadar düştüğünü görebilirsiniz. Yani buralara inebilir arkadaşlar. Buradan da yukarı böyle ani şu pump'larla gidebilir. Bak pump yapıyor, dump yapıyor. Dolayısıyla bu tarz altcoin'lerden uzak durun. Çok daha aşağılara gelebilir. Jüpiter sormuş arkadaşlar. Bu da Solana altyapısıyla ilişkili bir altcoin. Jüpiter'de kırmızı bölgeye kadar gelmiş. İğnesini henüz tam doldurmamış. Dolayısıyla Jüpiter'i önümüzdeki günlerde 0,17'lere düşerken görebiliriz. Ama kısa vadede ben açıkçası bu altcoin'lerin biraz daha yukarılara 0,26'lar test edebileceğini düşünüyorum. Daha sonra buradaki biraz da aşağılar 0,18'lere gelip buradan da artık yukarı doğru hareketini yapabilir. Yani uzun vadede bir boğa koşusu olursa tekrardan 1,80'leri görebilir. Ama buradan 4x 5x yapması gayet normal olacaktır. Fil sormuş arkadaşlar. Bakın Fil 1,2 dolarlardan bir anda 4 dolarlara gitti. Gittiği gibi de tekrardan 1,60 dolarlar seviyesine düştü. Daha önce de bu hareketi yaptı arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi 3 dolarlardan bir anda 8 dolarlara gidip tekrardan aşağı düşüyor. Dolayısıyla Fil'in şu hareketleri yapması çok uzun süreler içerisinde oluyor. Yani bayağı bir konsolide oluyor. Daha sonra yukarı hareket, aşağı hareket yapıyor. Tekrardan burada konsolide oluyor. Yani uzun bir süre Fil'in arkadaşlar 1,2 dolarla 2 dolar arasında böyle konsolide bir hareket yaptığını görebilirsiniz. Günlükte baktığımızda Fil burada 1.84'leri görebilir. Tekrardan 1.26'lar, hatta biraz daha altına gelebilir. Tekrardan böyle burada böyle konsolide hareketler yapıp bir anda böyle pump dump yapabilir. Dolayısıyla Filcoin'de dikkatli olmak gerekiyor. Goat altcoin'i sorulmuş arkadaşlar. Bakın Goat'un geldiği yere bakalım. 1.37'den gelmiş, şu an 0,03 seviyelerinde. Yani gördüğünüz gibi inanılmaz bir düşüş yaşamış. Şu anda 0,039 seviyelerinde. Artık iğnesini de doldurmuş ama yine de Goat'u 0,03 seviyelerinde bu val seviyelerine kadar düşmesi normal olur. Hatta biraz da altına gelebilir 0,028 gibi. Hareketi ne olabilir arkadaşlar? Kısa vadede 0,046'ları görebilir. Zaten indikatörde oraya kadar yeşil yakmış. POC de görebilir 0,5'leri, buralara kadar gelebilir kısa vadede.
Ama dediğim gibi GOT bir anda böyle sıçrayıp tekrardan böyle düşüp hareketler yapan değişik bir altcoin. Özellikle belirtiyorum videolarda meme coinlerden uzak durun arkadaşlar. Çok fazla risk var. Yine pump sorulmuş arkadaşlar. Pump'ta değişen bir şey yok. Gördüğünüz gibi daha önce de söylemiştik. Bu altcoin sürekli soruldu. Buradan beridir düşüyor. Yani şuralardan beri bakıyoruz bu altcoin'e. Hala düşüş eğiliminde. Aslında iğnesinin büyük bir kısmını doldurmuş. Şu anda da bir yükseliş yapabilir miyim diye deniyor. Burada pump'ı 0,03, 0,039 seviyelerinde görebiliriz. Bu Pump Fun dediğimiz sistemin altcoin olduğu için arkadaşlar bunun hareketlerini kestirmek zor. Bu da Aster gibi arkadaşlar bir anda 0,07'lere gidebilir. Risk seviyorsanız evet, ama buradan da tekrardan böyle daha aşağılara bu iğnenin de altına inip 0,014'e gidip bu hareketi, şu gördüğünüz hareketi buradan itibaren böyle yapabilir. Giga diye bir altcoin sorulmuş arkadaşlar. Bunu bulmakta zorlandım. Bakın gördüğünüz gibi 0,09'dan 0,04'lere kadar düşmüş Giga. Günlükte çok ciddi bir yükseliş yapmış mavi bölge, tekrardan kırmızı bölgeye düşmüş günlükte. Burada tekrardan 0,04, 0,03 seviyelerine kadar düşebilir. Yukarıda tekrardan 0,07'ye gidebilir ama burada genelde böyle bu pump dump sonrası genelde böyle yatay konsolidasyonlar, sonra tekrardan böyle ani sıçramalar yaşanabiliyor. Trump'ın çıkardığı altcoin'e baktığımız arkadaşlar, bakın bu Trump altcoin'i çıkardıktan sonra 18 dolarlardan 80 dolara kadar tırmanmıştı. Şu an 6 dolar. Gördüğünüz gibi mezarlığa Trump coin'de girmiş oldu. İnsanlar Trump coin'in çok büyük yukarı hareketler yapacağını düşünüyor. Evet, şu düşüş sonrası tekrardan böyle bir manipülatif olarak 9,5 dolarlara çıkmış ama sonra nereye inmiş arkadaşlar? 5 dolarlara. Dolayısıyla bu tarz manipülatif meme coin'lerden uzak durun. Hele ki Trump'ın altcoin'inden kesinlikle uzak durulması gerekiyor. Günlükte arkadaşlar pozitif gibi 6.34 lira gelmiş olsa da burada arkadaşlar tekrardan 7 dolarlara gelse bile biz bu Trump coin'i 4 dolarlara inerken görebiliriz. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Sei altcoin'i sorulmuş arkadaşlar. Bakın Sei artık iğnesinin büyük çoğunu doldurmuş. Kırmızı bölgede. Sei biraz daha aşağılara 0,11'lere gelebilir. Hatta 0,10 seviyelerine kadar gelebilir. Ama Sei'nin kısa zamanda yukarıdaki hareketi arkadaşlar şu gördüğünüz 0,15 gelirse 0,16 seviyeleri. Bu hareketi buradan da yapabilir. Yani buradan böyle gelmek yerine buradan yukarıya doğru gidip şu şekilde yukarı gidip 0,16'lardan tekrardan 0,09'lara gelip Sei buradan yukarı doğru bir hareketini başlatabilir. Ether sormuş arkadaşlar. Bakın artık o da 0,06 seviyelerinde iğnesinin büyük bir kısmını doldurmuş. Çok ciddi satış yemiş ve satış yemeye devam ediyor. Yani uzun süredir 16 Kasım'dan beri bir haftadır hiçbir pozitiflik vermemiş. Burada artık 0,68'lere doğru bir hareket görülebilir. Tekrardan böyle aşağı, tekrardan 0,76'lara doğru bir hareket görülebilir. Yani burada gideceği maksimum seviye 0,92 gözüküyor şu anda. Buralara hemen ulaşır mı? Çok açıkçası beklemiyorum. Yani 0,76'lara doğru bir hareket yapabilir. Daha aşağılara gidebilir mi? Herhangi bir pozitiflik olmadığı için daha aşağılarda gelebilir. Rescoin sorulmuş. Günlükte şu anda buy yakmış durumda. Yukarı doğru bir hareket gelebilir. İğnesinin büyük bir kısmını doldurmuş. Şurada zaten aslında hareketin büyük bir kısmını yapmış. Tekrardan burada arkadaşlar Res'i 0,7 ile 0,82 arasında görebiliriz. Kısa vadede iğnesini doldurduğu için yine de buralara, aşağılara tekrardan gelebilir. Günlük bazda baktığımızda önümüzdeki günlerde önce biraz yukarı, sonra tekrar aşağı, sonra tekrardan yukarıya doğru bir hareket gerçekleştirebilir. VLF'yi baktığımızda arkadaşlar bu da yine Trump ailesinin bir altcoin'i. Bu biraz daha güçlü duruyor arkadaşlar. Trump coin'i biliyorsunuz başkan seçildiği sıralarda çıkardı. Trump böyle bir oradan güzel bir para kazanıp sonra da VLF yatırımıyla işi ilerlettiler. Gördüğünüz gibi yatayda konsolide oluyor. İğnesini doldurmuş değil. Dolayısıyla burada biraz daha aşağılar gelebilir. 0,09'lar gelebilir. Ama VLF'den açıkçası biraz uzak durmak gerekebilir. Burada böyle pump dump hareketlerini Trump ailesinin yaptığını görebiliriz. Dolayısıyla nereden aldığınızla ilişkili, yani tepeden alırsanız size çok büyük zararlar verebilir. Son olarak VLD'ye baktığımız arkadaşlar gördüğünüz gibi VLD düşüyor ve iğnesinin büyük bir kısmını da doldurmuş durumda. Burada hala dediğim gibi VLD'de 0,48'ler görülebilir ama kısa zaman diliminde açıkçası ben 0,65'ler, 0,74'ler, hatta belki biraz ötesi 0,80'leri bekliyorum. Dolayısıyla VLD'de bu tarz bir hareketler daha sonra burada 0,48'ler, yani şurada beklediğim 0,48'i hemen beklemiyorum. Burada bu şekilde oyalanma, daha sonra 0,48'ler belki biraz daha altı gelebilir. Daha sonra arkadaşlar VLD'de çok ciddi bir sıçrama bekliyorum. Bu bir anda OpenAI haberiyle bile yukarı gidebilen bir altcoin. Dolayısıyla VLD'de önümüzdeki günlerde bir hızlı hareket görebiliriz. Hafta sonları biliyorsunuz hacimsizlik sebebiyle genelde yatay alıyor. Pazar günü öğleden sonra yine bir manipülasyon yaşanabilir. Önce aşağı, sonra yukarı, sonra tekrar aşağı, sonra tekrar yukarı gibi hareketler görebiliriz. Dikkatli olmanızda fayda var. İyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.